Yusuf Alabarda. Hepinizin kaderinin bir parçasıyız. Merhum İbni Haldun ismi en çok zikredilen lakin en az anlaşılan isimlerden biridir. En çok da ismini duyan herkesin adeta bir tür şartlı refleksle coğrafya kaderdir diye haykırdığı kişidir İbni Haldun. Bu yazının konusu elbette İbni Haldun değil. Lakin gerekli gereksiz tekrar edilen bu söz artık edilgen bir ruh halini bilinçaltımıza boca eden bir mesaja dönüştü. Coğrafya kaderse Türkler de isteseler de istemeseler de onlarca milletin kaderinin bir parçası oldu ve olmaya da devam edecek. Coğrafya kader olduğu için biz de Yunanistan'ın, Nemçe'nin, Lehistan'ın, Sırbistan'ın, Fransa'nın, Birleşik Krallığın, Eflak'ın, Boğdan'ın, Rusya'nın, Hint'in, Çin'in, Fars'ın, Orta Doğu'nun, Kuzey Afrika'nın kaderinin parçası olduk. İsimleri değişse de dünyada hala onlarca milletin kaderinde olmaya devam edeceğiz. Buradan mülhem, coğrafyanın üzerimizde oluşturduğu tesiri sadece edilgen bir muhtevayla kabullenmemiz doğru değildir. Coğrafyayı ve üzerindeki demografiyi, ekonomiyi, sosyolojiyi, tarihi ve medeniyet değerlerini iyi okur ve kullanırsak, bunun bize nasıl bir kuvvet sağlayacağını da iyi okumamız gerekiyor. Bu miras istesek de istemesek de omuzlarımızda. Çin'de Uygur Türklerine yapılan asimilasyon siyaseti de, Hindistan'da Müslümanlara uygulanan şiddette, Keşmir sorunu da, Kafkaslar'daki çatışmalarda, Türkistan coğrafyasındaki huzursuzluklarda, Kırım'ın ilhakı da, Trablusgarp'taki hükümeti alaşağı etmekle memur edilmiş çetebaşı Hafter'de, Irak ve Suriye'de yaşananlar da o yüzden gelip kapımızı çalıyor. Bakın daha buraya Balkanları, Afrika'yı ve Avrupa'yı hiç yazmadım. O zaman tek başımıza bu kadar ağır bir yükün altından nasıl kalkarız sorusunu çok hassas değerlendirmek ve buna uygun bir strateji geliştirmekten başka çıkış yolumuz yok. Bizi dünyanın her bir noktasından gelen düzensiz göçle, Suriye'den gelen sığınmacı yüküyle, terör örgütlerini başımıza musallat ederek Yunanistan gibi bir vekil devleti silahlandırarak yormak ve yıpratmak istiyorlar. Şimdi etrafımızdaki bu ateş çemberine Ukrayna'da dahil olmak üzere. Türkiye bu yıllanmış sorunlara son 6-7 yıldan bu yana sert gücünü de sahaya sürerek bir çözüm bulmakta epey mesafe aldı. Gelin görün ki bu çabaya olan itiraz dışarıdan ziyade en çok içeriden gelmekte. Hoş, bu konuda ilk kez yaşanan bir husus değil, mayalıyız. Kemal Tahir, Esir Şehrin İnsanları isimli eserinde bu zihniyeti tüm çıplaklığıyla bizlere sunar. Hele Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Sodom ve Gomorre isimli eserinde işgal yıllarında yaşanan rezaleti öyle bir anlatır ki, kitabı okurken yüzünüz kızarır.
O yüzden milletin oylarıyla seçilmiş Cumhurbaşkanına ve milletin tüm değerlerine saldırmak için fırsat kollayanların varlığı sizleri şaşırtmasın. Sodom ve Gomore'nin kahramanı Leyla ve annesi sadece o zamanlarda mı yaşadı sanıyorsunuz? Redingot devri insanı Servetler, Senihalar ve Cemil Beyler sadece Kiralık Konak romanının kahramanları mı? Araba Sevdası eserinin kahramanı Bihruz Bey karakterinin nesli mi tükendi? Elbette hayır, torunlarıyla birlikte yaşıyoruz. Daha dün orman yangınlarında Anadolu'nun yiğit insanları canla başla mücadele ederlerken verilen mücadeleyi görmeyenler, sosyal medyadan 3-5 İspanyol'u görünce nasıl salyalarını akıtarak İspanyollara övgü düzerek günlerdir ilk kez umutlandım diye anlatıyordu. Elbette yardıma gelen her kim varsa teşekkürü borç biliriz de ismi Ayşe ve Mehmet olan bu coğrafyanın insanını bu kadar hakir görmek neden? Frantz Fanon, Siyah Deri Beyaz Maske isimli meşhur eserinde Batı karşısındaki bu ezik karakter yoksunlarını şu şekilde tasvir ediyor. Kabul edilmesi benim için son derece acı veren bir gerçek olsa da ifade etmek zorundayım ki, siyah insan için tek alın yazısı var, ona kendini tüketircesine peşinden koşma coşkusunu veren bir tek kader, beyaz olmak. Şimdilerde yine sıklıkla görmeye başladığımız bu siyah derililerin efendilerine yaranmak güdüsüyle her gün ekranlarda ya da sosyal medyada yazıp çizmelerini, saldırmalarını beyaz olabilme telaşlarına vermek lazım. Konumuz aslında bu değildi ama yazarken dalıp gidiyorum işte. Türkiye tarihin ve coğrafyanın adeta paçasından çekerek kendisini içine kattığı olayları belli bir düzene oturttu. Şimdi bu durumu tahkim etme dönemi. Artık terörü Türkiye'de seçilmiş hükümetlerin üzerinde Demokles'in kılıcı gibi kullanamadıklarına şahit değil miyiz? Kafkaslar'da yaşanan 30 senelik işgal sona erdi diye ABD Senatosu'ndaki lobilerin konuşan ağzı olmuş senatörlerin öfkesini görmüyor muyuz? Bu işgal sonrasında Ermenistan, Türkiye ve Azerbaycan arasındaki diplomatik girişimlerin nasıl pozitif bir gündemde yol aldığına şahit değil miyiz? Doğu Akdeniz projesi diyerek Türkiye'yi Antalya limanına hapseden projeye ne oldu? Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de yapayalnız kaldığını hançeresini yırtarcasına anlatanlar neden suspus? Libya'da oluşan dengeyi bozmaya neden güçleri yetmiyor? Hafter seküler, o yüzden Hafter'le birlikte hareket etmeliyiz diyen cehalet ehli neden ortada yok? Hafter'in sözde cihat çağrısına Katolik Macron, Ortodoks Dendias ve Wagner icabet ettiği için mi suspus? Suriye'de oluşturacakları terör devleti kesintiye mi uğradı?
Irak'ta başlarını girdikleri delikten çıkaramayan eşkıyanın sıkışmışlığını Gazi Meclis'e verdikleri soru önergelerindeki MİT ve TSK rahatsızlığına dair sorunlarından anlamıyoruz mu sanıyorsunuz? PKK ile HDP arasında bir ilişki varsa bunu devlet ve yargı ortaya koyacaktır, ben bir şey bilemem diyen CHP Parti Meclisi üyesi Oğuz Kağan Salıcı'nın hemen arkasından yargının iktidarın güdümünde olduğunu iddia etmesi ön alma çabası değil midir? Maalesef Türkiye Azerbaycan'a silah yardımı gönderiyor diyen zat, maalesef Türkiye Ukrayna'ya silah satıyor diyemedi bugüne kadar. Çünkü Ukrayna konusunda öyle konuşursa ağzına acı biber mi sürerler? Demek istediğim, Türkiye son 10 yılda ama özellikle 15 Temmuz hainliğinin bastırılmasından sonra bu coğrafyayı bize kabullenmemiz gereken kan, gözyaşı ve ızdıraptan ibaretmiş gibi sunanların projelerini tek tek imha etti. Dışarıdaki efendilerinin bu coğrafyadaki projelerini çöp sepetine attıkça bu yarım porsiyonluk sözde aydınlardan daha çok hakaret cümleleri duymaya devam edeceğiz. Çünkü onların yüklendikleri misyon bu. Efendilerine yaranabilmek. Yusuf Alabarda. Bülent Erandaç. Diplomasi. Yeni dünya düzeninin kurulduğu bir süreçte Türkiye'nin yakın coğrafyasında son derece sofistike jeopolitik gelişmeler yaşanıyor. Jeopolitik gerçeklerin birbirleriyle bağlantılı olduğu bir süreçte Başkan Erdoğan Türk Devleti haklı 15 Temmuz darbe girişiminden bu yana dış politika konseptindeki stratejik değişiklikle gambot ve mekik diplomasisini başarıyla uyguluyor. Türkiye, Ege ve Doğu Akdeniz'e anında müdahale ederken mekik diplomasisiyle yakın coğrafyasında en etkili aktör olarak öne çıkıyor. Avrupa Birliği 2000'lerin başında Sevilla Üniversitesi'ni hazırlattığı ve Sevilla haritası olarak bilinen dokümanla Yunanistan ve Rumları azdırmıştı. Kafalarına göre Doğu Akdeniz ve Ege'ye çökeceklerini sanıyorlardı. Başkan Erdoğan Türk Devleti haklı ne yaptı? Türk donanmasını Ege ve Doğu Akdeniz'e yığarak Mavi Vatan stratejisi doğrultusunda Yunanistan ve Kıbrıs Rumlarının nefesini kesti. Libya ile yapılan deniz anlaşmasına göre Girit Adası yakınlarına kadar Doğu Akdeniz'de Türk donanmasının bayrakları dalgalanıyor. Türk sismik ve sondaj gemileri bölgede cirit atıyor. Lozan mesajlı Navtex'lerle de Ege adalarını silahlandıran Yunanistan devamlı tokatlanıyor. Sonra Yunanistan'ın çok umutlandığı EastMed boru hattı projesi ABD tarafından iptal ediliyor. Ardından İtalya'nın da projeye hiç imza atmadığı ortaya çıkıyor. Akdeniz'de Türkiye olmadan hiçbir anlaşma sonuca ulaşamaz. Son aylarda Başkan Erdoğan'ın dünyanın da çok dikkatini çeken diplomasi adımları Azerbaycan, Karabağ, Ermenistan, Bosna Hersek, Sırbistan, Rusya-Ukrayna arasında arabuluculuk özelliği öne çıktı.
Biden'la Putin karşılıklı hamleler yaparken Başkan Erdoğan da arabulucu pozisyonuna geçti. Eski Türkiye'de bunlar hayal bile değildi. Türkiye, Rusya ve Ukrayna'nın yanı sıra Donbas'tan temsilcileri de İstanbul'da toplantıya davet etti. Erdoğan da Cuma namazından çıktıktan sonra Ukrayna gelişmeleri üzerinde son bilgiyi verdi. Şubat ayında Ukrayna'ya gideceğim, oradan Rusya'ya geçebilirim. Putin'le görüşüp barışın kapısını açmak üzere arabuluculuk söz konusu olacak. Rusya ile Ukrayna arasında sınır ihlalinden tutun, herhangi bir işgale yönelik gelişme veyahut bir savaş çıkması bölgenin huzuru için çok ciddi bir ihlal doğurur. Burada bir huzursuzluğun doğmasını Türkiye olarak kabul etmiyoruz. Başkan Erdoğan büyük düşünüyor, büyük hamleler yapıyor. Başkan Erdoğan Türk devleti haklı, Avrasya'nın kalpgahındaki Türkiye, jeopolitik süreçlerin etkili aktörü olarak öne çıkıyor. Türkiye önemli adımlar atarken içerideki gazeteci görünümlü kaos merakları Cumhurbaşkanlığı makamına bile hakaret edecek kadar alçalabiliyor. Ne yaparsanız yapın Türkiye büyüyecek. Hem de sizin tüm engellemelerinize rağmen. Aziz milletimiz sizin tüm kirli planlarınızı görüyor. Bülent Erandaç.